Türkiye'de en çok izlenen televizyon programları arasında yer alan MasterChef, yeni sezonda da vatandaşlar tarafından ilgi görüyor. Sezon başında Şef Mehmet Yalçınkaya'nın maaş konusunda Acun'la ters düştüğü iddialarının ardından şeflerin maaşlarıyla ilgili ileri sürülen yeni iddia dikkat çekti. Programın şefleri arasında yer alan Danilo Zanna, Somer Sivrioğlu ve Mehmet Yalçınkaya'nın aylık olarak iki yüz ila iki yüz elli bin T L arasında maaş aldığı ve şeflerin yıllık toplam kazançlarının bir virgül beş milyon T L bandına çıktığı iddia edildi. Sosyal medya kullanıcıları bu haberlerle ilgili, "Acun kesenin ağzını açmış" yorumunda bulundu. Geçtiğimiz aylarda ortaya atılan bir iddiaya göre, Mehmet Şef'in muhasebenin kapısına dayanarak, kendisinin Türk lirası, Somer Sivrioğlu'nun ise döviz üzerinden maaş almasına tepki gösterdiği ileri sürülmüştü. Ancak konuyla ilgili iddia resmiyet kazanmadı.